İyi ve ahlaklı insan olmak, sorumluluk sahibi, çalışkan ve dürüst olmak. Bütün bu değerleri öğreten bir gelenek var. Ahilik, toplumla barışık ve bütünleştirici olmayı ilke edinen bu anlayış üzerine uluslararası bir yarışma düzenleniyor. Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı tarafından yapılacak yarışmanın başvuruları başladı.
Ahi Evran-ı Veli Hazretlerinin insanlara mutlu olmalarının formüllerini benimsettiği ahilik geleneği hayata geçiriliyor.
Üretimde çalışkan, sorumluluk sahibi, komşusunu gözeten, dürüst, ahlaklı, helal ve haramı gözeten insan yetiştirmek ve bu insanların üretimde aktif bir şekilde yer almasını sağlayan bir sistemin adı ahilik.
Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı tarafından Uluslararası Ahilik ve Ahi Evran yarışmaları düzenleniyor.
Türk dünyasının ortak mayası olan e, ahiliğin yeterince tanınmadığını düşünerek özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin ahiliği yakından tanımaları ve Ahi Evran'ı iyi bilmeleri düşüncesiyle, amacıyla böyle bir uluslararası yarışma projesi düşündük.
Yarışmaya Azerbaycan, Bosna Hersek, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Romanya, Türkmenistan ve daha pek çok ülkeden katılım olacak. Yarışmanın dili Türkçe olarak belirlendi.
İlkokul öğrencilerimize yönelik masal, öykü, resim yarışmalarımız var. Yine aynı şekilde ortaokul öğrencilerimize yönelik, lise öğrencilerimize yönelik şiir, deneme, resim, makale yarışmalarımız var. Üniversite öğrencilerimize yönelik yarışmalarımız var. Her kademede, her yaş grubuna yönelik yarışmalarımız var.
Yarışmacılar on beş Nisan iki bin yirmi iki tarihine kadar w w w nokta ahi evran nokta org sitesi üzerinden başvurularını yapabilecek.